Şimdi olay nasıl gerçekleşmiş abi? Sen yemeğe gittiğin sırada mı gerçekleşmiş? Nasıl olmuş yani?
Ben iftar için eve gitmiştim. İftarımı yaptım. Çay beklerken şöyle dedim, bir güvenlik kamerasına bakayım. İş yerimin önündeki malları da çekmemiştik. Ramazan dolayısıyla akşamları açıyoruz. Vatandaşa ayakkabı satmak için, bayramlık alışveriş için. O sırada bir baktım, bir bayan ve çocuğu dükkanımın önünde dolanıyor. Bir baktım çocuk eliyle annesine işaret etti. Bayrağı gösterdi. Annesi de kucakladı ve bayrağı birkaç kere öptü yani. Ben çok duygulandım. İnanır mısınız yani bayrak sevgisini o yaştaki o çocuktan görünce çok duygulandım. Hemen geldim. Çocuğu öptüm. Gönlünü aldık. Güzelce bir ayakkabı giydirdik. Ödüllendirdik. Güzel oldu yani. Bayrak sevgisini o yaşta kazandırdığı için o ailemize teşekkür ediyorum. Gelen ailemiz depremzedeydi. Bir senedir bizim misafirimiz. Sağ olsunlar, burada bir ev sahibimiz evini açtı. Oturuyorlar. Üç tane çocukları var. Kız çocuğumuzun adı Zehra. Zehra ile çok güzel bir bayrak sevgisi oluşmuş.